Necm suresinin dördüncü ayeti kerimesi, o bildirdikleri vahyedilenden başka değildir. Yani vahiy zaman dışında, zaman ve mekan dışında olan Allahu Teala'nın zaman ve mekan içerisinde olan e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e konuşmasıdır. İşte ne diyor? O bildirdikleri vahiyden başkası değildir. Yani vahiy dedikleri zaman benden başkası, yani Allah'tan başkası değildir diyor. Onun bildirdiklerini Allah'tan başkası ona bildirmemiştir. Evet, o bildirdikleri vahiyden başkası değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in bildirdikleri Kur'an-ı Kerim'in ayetleri Allahu Teala'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyettiğinden başkası değildir. Şimdi burada aklımıza şöyle bir şey gelir. Yani Kur'an-ı Kerim'in vahyi ayrı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyedilen ayrı mı? Hayır. İkisi de aynı. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Levh-i Mahfuz'dan, Levh-i Mahfuz'dan Sidre-i Münteha'ya efendim Kur'an-ı Kerim'i indirdiği zaman orada ve hangi sure Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verilecekse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hangi sure verilecekse onu kalbine vahiy ile Allah-u Teala yerleştirirdi. Hatta ayet-i kerimesinde ne diyor? Biz kulumuzun kalbine vahiy diyor yerleştirdiğimiz zaman illa da melun ona bir iva vermeye kalkmasın. Ama biz vahyimizi kuvvetlice yerleştirir, şeytanın vereceği ibra diyor, o vahye çarpar ve iptal olur diyor. Bu benim doğru açtığım ayet. Onlar ise yanlış açıyorlar. Allah şeytanın vereceği ivayı iptal edermiş, peygamberin kalbine kuvvetlice yerleştirirmiş. Evet. Neyse, biz doğruları anlatalım. Eğrilerle okuduğunuz zaman da onun yanlış olduğunu anlarsınız. Çünkü Kur'an-ı Kerim sade bir vahidir. Allah-u Teala kainatı kendisine programlamış ve bu kainatın çıkardığı sinyaller ise ancak Allah-u Teala tarafından bilinen bir sırdır. Bu sırra yaratılmışların hiçbiri vakıf olamaz. Çünkü Allah-u Teala yarattıklarına bir başkasının müdahale etmesini ve onun hükmü altına almasına asla müsaade etmez. İşte bundandır ki Allah-u Teala'nın kainatta yarattıkları hükmü altında ve onlara kadir durumundadır. Bu bakımdan da Kur'an-ı Kerim sade bir vahiydir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Allah'ın ayetlerine başkasını kendi hevasına uyarak söylemez. Yani diyoruz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Allah'ın ayetlerinden başkasını kendi hevasına uyarak söylemez. Şimdi bütün bu alemleri Allah-u Teala kendisine programlamış ve hiçbir kimse o programa girip de onu efendim aslını çeviremez. Şimdi bu durumda ben de diyorum ki aklıma göre tabii. Ben de insanların Hani Allah-u Teala'nın insanlara, yani peygamberlere vahiy yoluyla konuşuyor. Yani onlar ayettir. Bir de insanlara ilham ile konuşur. Mesela Hazreti Yakup Aleyhisselam'a efendim ne diyor? İnsanların çoğu bilmezler yani Allah'ın Hazreti e, Yakup Aleyhisselam'a ve e, konuşmuşluğunu, yani ilhamla konuştuğunu insanların çoğu bilmez. Hatta ben insanların çoğu ilhamı bilmez dediğim zaman efendim e, <laughs> Diyanet'ten bana diyor ki e, böyle bir ayet yok diyor. Nereden bilecek? Ayetin hepsini, manasını bilse ne diyor? Biz Yakup'a bildirmiştik diyor. Neyle? Ayet bildirmedi ona. Olacakları bildirdi. Ee, çocuklarının on iki kapıdan içeriye girmesi. Ama diyor o takdiri değiştirmedi diyor. Efendim ve olacak oldu. Neyle? İlhamla bildiriyor ona. Efendim işte insanların çoğu bunu bilmezler diyor. İnsanların çoğu bunu bilmez dediği zaman ilhamı bilmezler. İlhamla bildiriyor Allah-u Teala. E bu durumda insanların çoğu bilmez dediği zaman e, ayetleri de bilmezler. Ama hak olduğunu biliyorlar. Kur'an'ın da hak olduğunu biliyorlar. Ve Allah-u Teala kelamında eksiklik yapmış olur. E bu durumda e, Allah-u Teala madem ki bizden ilhamdan konuşuyor, bizim e, frekansımızı biliyor. Ben de insanların frekansına vakıf olmuş olsaydım onlarla konuşurdum. İlhamla konuşurdum. Hiç telefona ihtiyaç arz etmezdik. Evet. Beratımızı Rabbimizden isteyeceğiz. Evet. Öyleyse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin insanlara bildirdikleri Allah'ın emir ve nehileridir. İnsanlar ayeti kerimelerinin manalarını idrak edemediklerinden insanların anlayacağı şekilde ayeti kerimeleri insanlara anlatması da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisleridir. Bu durumda hadisler de ayeti kerimelerin insanların anlayacağı şekilde karşı, karşılıklarıdır.